Arayalım Alpan Bey'i. Gelsin. Pek bir üzüldünüz sanki. Yakını mıydınız?
Ne münasebet canım. Ya önemli bağışçılardan dediniz diye. Onunla da bir röportaj yapalım dedik yani. Asıl amacımız tabii ki sizin tanıtımınızı yapmak.
Anlıyorum.
O zaman hazırlayalım kamerayı, başlayalım, olur mu?
Siz şöyle alalım.
Buyurun. Her gün geliyormuş yalancı. Hepiniz aynısınız. Evet.
Evet.
E, merhaba.
Merhaba.
Geç lan şöyle, geç.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Ne oluyor be? Dağ başım burası. İmdat!
Sen bunu benim kardeşime nasıl yaparsın lan?
Kardeşin kim? Ne diyorsun?
Selvi lan, Selvi.
Aa!
Ay yardım edin.
İçeride abi, içeride.
Tamam silah var.
Tamam arkadaşlar, tamam, polisiz, polis.
Öldürecek beni. Yardım edin.
Kes sesini lan şerefsiz.
Onur, indir silahını.
Önce onu sonra kendimi vuracağım.
Onur yapma, sakin ol.
Kardeşimi sattı. Gözümden sakındığım kardeşimi sattı o benim.
Onur yakma kendini. Bırak, biz veririz cezasını, bırak.
Öldüreceğim. Öldüreceğim seni.
Al şunu. Geç.
Ben mağdurum. Beni nereye götürüyorsunuz?
Kes sesini, kes yürü.
Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Geç.
Nasıl?